AK Parti Malatya İl Başkanı Hakan Kahtalı, Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Ali Evren'i ziyaret etti. AK Parti Malatya İl Başkanı Hakan Kahtalı ise ziyarette yaptığı konuşmada Evren'le esnaflara yönelik hizmetlerle ilgili bilgi alışverişinde bulunmak üzere ziyaret gerçekleştirdiğini söyledi.
Teşkilatın kıymetli üyeleri, çok kıymetli esnaf camiası. Bugün e, hükümetimizin, yeni kurulmuş olan hükümetimizin e, icraatları adına bugün esnafımızla olan çalışmalar hakkında bilgi alışverişinde bulunmak üzere Ali abimizi ziyarete geldik. E, tabii biz hem yedi Haziran seçimlerinde hem de bir Kasım seçimlerinde e, beyannameler, seçim beyannameleri oluşturmuştuk. Bununla ilgili de ülkemizde yapacağımız e, çalışmaları, vaatler anlamında bu beyannamenin içerisine koymuştuk. yedi Haziran'daki seçimlerde e, biz bu beyannamedeki görüşlerimizi biraz daha soyut halde koymuştuk, netleştirmemiştik. Esnafımızın durumunun iyileştirileceği, onlara can suyu adına verecek kredilerin faizsiz olacak olacağını ama net rakamlar ortaya koymamıştık. Bununla birlikte hem çalışanların e, gerek asgari ücretli hem de e, diğer anlamda emeklilerimizle ilgili yapılacak olan düzenlemelerin nasıl olacağını ve birçok alanda da e, yapma, yapmayı düşündüğümüz, planladığımız çalışmaları soyut bırakmıştık yedi Haziran'da. Ama bir Kasım seçimlerinde artık bu işin daha net, daha düzgün ve belirgin bir şekilde, somutlaştırılmış bir şekilde rakamlarla ifade edilmesi gerektiğini inandığımız için de hükümetimiz olarak genel başkanımız başta olmak üzere tüm bakanlarımız ve tüm e, icra erki bununla ilgili yapmış olduğu çalışmalarda e, hem asgari ücretteki düzenlemelerin bin üç yüz lira net anlamda belirtilmesi hem de emeklilerle o ilgili olan e, iyileştirmenin net rakamlarla ortaya konulması, bununla birlikte de e, yeni iş kuracak e, kardeşlerimize elli bin lira karşılıksız hibe edileceğini, bu da yetmez, eğer bu para yetmiyorsa yüz bin lira da bu arkadaşlarımıza, bu kardeşlerimize yüzde seksen beş yine kredi garanti fonundan e, kefil olacağı yine devlet anlamında olacak, yine faizsiz bir şekilde bunlara yüz bin lira da yine faizsiz kredi verileceğini beyannamemize koymuştuk.
Ziyarette basın mensuplarının ikinci üniversite ile ilgili sorularını yanıtlayan Kahtalı, kesinleşmiş bir yer yok dedi.
Çünkü öğrenci orada okula gidiyor, orada yurda gidiyor, orada alışverişini yapıyor, oradaki restoranı kullanıyor, oradaki kafeye gidiyor. Şehirle bir bağı yok, bir şehre gelme mecburiyeti yok. Ama öyle bir üniversite kurmalıyız ki şimdi biz, şehirle tam entegrasyonu sağlayabilecek ve kültürel alışverişi sağlayabilecek bir noktada olması lazım. O yüzden Altay Kışlası tabii ki olabilir, yani olabilecek yerlerden biri, ancak Altay Kışlası şu andaki konumu itibariyle e, Malatya'nın toplam meskun mahallinin toplamın toplam meskun mahallinin dörtte biri kadar yere hitap ediyor.
Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Ali Evren, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Şöyle bir hususu arz etmek istiyorum. altmış dördüncü hükümetin çalışmaları hakikaten esnaf ve sanatkarlarımıza verilen vaatlerini yerine getirmesi için çalışmalar yapmıştır. Şu an bunlardan bazılarını ben size arz etmek istiyorum. Şimdi tabii ki esnaf ve sanatkarlar kredi kefaleti olunca para oluyor. Bu para da zaten piyasaya yayıldı mı, aş iş olunca ekonomi böyle canlanır. Tabii ki bankaların yükselen bir limitleri vardı bu faiz oranlarda. Bunu da yükseltmemişler. Bunun üstünde biz çok durduk. Genel merkezde de temas edimiz çok vardı. Sizlerin de vardı. Yine yüzde beş olarak kalmıştır. Ben burada yine de teşekkür ediyorum. Bir hibeli bir destek kredisi kullanmış mı kullanmamış mı? Biz onu arz edeceğiz. Şu andan itibaren onun uygulamasına başladık. Arkadaşlarım, esnaf ve sanatkarlarımıza hayırlı olsun diyorum.